Ben Merve Esmer, MEF Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği Bölümü 2018 mezunuyum. Şu an Darüşşafaka Eğitim Kurumları'nda matematik öğretmeni olarak çalışıyorum ve bu yıl meslekte 3. yılımı tamamladım. Önümüzdeki eğitim öğretim yılında ise University of Edinburgh'da dijital eğitim üzerine yüksek lisansa başlayacağım. Öncelikle İngilizce hazırlıkta bütün hocalarımızın yabancı olması dil anlamında kendimi geliştirmeme çok yardımcı oldu. Fakülteye geçtiğimizde ise hocalarımızın desteğiyle uzun ve yoğun staj dönemleri tamamladık. Bu sayede okullarda çok vakit geçirdik. Öğretmenlerin ders anlatımı haricinde arka planda neler yaptığı ile ilgili detaylı bilgi sahibi olduk. Teorinin yanında pratikte de mesleki anlamda kendimizi geliştirme fırsatı edindik. Son senemizde bir araştırma deneyimi elde ettik. Bu araştırma deneyiminin sonunda araştırmamızı bir konferansta sunduk. Sunum yapmak ve dinleyicilerden geri bildirim almak çok güzel bir deneyimdi. Bunun haricinde kültürel beceriler dersiyle halk oyunlarına başladım ve dersimiz bittikten sonra da halk oyunlarına devam ettim. MEF bana yabancı dil, mesleğimle ilgili gelişim, araştırma ve sosyal alanda kendimi ileriye taşıma konusunda çok destek oldu. Öncelikle başarı hikayem üniversiteyi birincilikle bitirmemle başladı. MEF Üniversitesi'nin ilk üniversite birincisi olarak mezun oldum. Bunun haricinde mezun olmadan önce işimi bulmuştum ve bu beni çok mutlu etti. Yakın zamanda sevindirici bir haber daha aldım. Yüksek lisans için Birleşik Krallık'ta başvurduğum 4 farklı üniversitenin 4'ünden de kabul aldım. Önümüzdeki eğitim öğretim yılında ise University of Edinburgh'da dijital eğitim üzerine yüksek lisansa başlayacağım. Ve bu benim için çok heyecan verici. Ama en büyük başarım aslında öğretmenlik mesleğini edinmiş olmam ve bunu MEF'te başardım.